SARAY Derneği Başkanı'na bu güzel gezi için çok teşekkür ederim. Üstelik belediye başkanımıza da saygı, sevgiler sunuyorum.
Merhabalar, ben Kadıköy Cumhuriyet Kadınları Şubesi Başkanı Sevgi Öztürk. Bu etkinlik için SARIAY Derneği Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel vakit geçirdik. Çok mutlu olduk. Arkadaşlarımla birlikte olmaktan da ve herkesle birlikte olmaktan mutluyum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Başka etkinliklerde görüşmek üzere.
İnsanlar bir arada olduğu için, hele bu kadar ekonomik zorlukların olduğu bir dönemde bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Sinem Dedetaş'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Sigara düşmanı biri olarak SARAY Derneği'ne de binlerce teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Organizasyondan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Dernek toplantısı gibiydi. İyiydi, her şey güzeldi de biraz gürültü fazlaydı ama.
Çok güzel geçti. Çok güzel bir organizasyondu. Belediye Başkanı Sinem Hanım'a da teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok güzeldi her şey. İnşallah kimse sigara içmez, içen de bırakır.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Biz kadınlara bu güzel günü yaşattığı için çok memnun kaldık.
Çok güzel eğitsel bir durum oldu. İnsanlar adına yani güzel konuşmalar oldu. Şunu da belirtmek isterim ki burada olması gerekenler genç insanların da olmasını isterdim ki hani bir fidanın sulanması gibi onların da bu bilgilenmesi lazım. Bu konular hakkında duyarlı olması lazım.
SARIAY Derneği'nin ilk defa programına katıldım. Çok memnun oldum. Hem dernekle ilgili bilgi aldığıma hem sanatçılarımızla tanıştığıma. Çok güzel bir gündü. Umarım daha geniş kitlelere ulaşma imkanı bulunur. Böyle güzel günlerde sağlıkla tekrar buluşmak üzere diyorum. Teşekkür ederim.
SARAY Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Üsküdar Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlikti. Devamını diliyoruz efendim. Her şey için çok teşekkürler.
Ben ilk defa katıldım. Çok memnun kaldım. Allah hepinizden razı gelsin emeği geçenlere. Allah devletimize zeval verdirmesin, belediyelerimize. Hoşça kalın. Allah hepinizden razı gelsin.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Var olsun.
Merhabalar. Bugün SARIAY Derneği'yle ilk günüm. <laughs> Çok teşekkür ederim buraya geldiğim için, davet edildiğim için. Böyle yani.
Evet, yine muhteşem, mucize, güzel bir günde bir arada olduk sayın yönetmenim. Burada çifte kumrular dediğiniz kişiler ve ona eşlik eden yavru kumrular da var.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, anlamlı bir günde bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet.
Ben de çok teşekkür ederim. Böyle anlamlı bir günde bu Boğaz Gezisi'ni gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür eder. Tekrar hayırlı günler dilerim hepinize.
Bu güzel ve anlamlı günde burada bulunduğumuz için çok mutluyuz. Hepiniz iyi ki varsınız. SARIAY Derneği olarak çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tam da bulunmaktan çok mutlu oldum. Çok eğlenceli vakit geçirdim. Herkese teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün SARIAY Derneği'nin davetlisi olarak geldim. Çok güzel işlere imza atıyorlar. Ben de bir sigara ve alkol kullanmayan biri olarak her zaman destekçinizim. Her zaman yanında, SARIAY Derneği'nin yanında olduğumu belirtmek isterim.
Çok güzeldi, mükemmeldi, memnun kaldım. İyi bir toplantıydı. Burada gençlerin olması beni çok daha memnun ederdi. Burada genelde orta yaşlı insanlar var. Ama ben gençlerin olmasını arzu ediyorum. Teşekkür ederim.
Hasan abicim, ben diyorum ki keyifli bir Boğaz turu oldu.
Evet.
SARIAY Derneği tarafından düzenlenen. Ben keyif aldım. O keyfi siz de aldınız mı?
Evet, kesinlikle. Bu bana iyi geldi. Uzun zamandır hastanelerde sağlığımla boğuşuyordum. Buraya gelmem çok iyi oldu. Bana bir yaşam kaynağı oldu.
Evet.
Sizi de gördüm.
Eskiler ne demişler? Tebdili mekanda ferahlık vardır.
Vardır. Evet, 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 evet.
Evet, evet. O ferahlık hepimizin içine, gönlüne, evet, hanesine dolsun.
Bir de efendim Boğaz olunca o
Adı Boğaz olunca daha farklı oluyor tabii ki. Dünyada eşi benzeri olmayan bir coğrafyaya sahibiz.
evet, muhteşemdi. Bir de sevdiklerimiz de olunca Sururi Bey dahil görünmeyen kahraman.
<laughs> O bizim baş kahramanımız.
<laughs> Evet. Sevilen insanlarla olunca çok mutluyum.
<laughs>
Bütün acılarımı, ızdıraplarımı unuttum. Efendim unutulunca geçiyormuş demek ki.
Eyvallah. Rahmetli babaannemin dediği gibi geçince unutursun derdi bana evladım.
Babaannenin dediği gibi.
<laughs> Geçince unutursun.
Evet.
Evet, sizin görüşlerinizi alalım Berfu Hanım.
Evet. Evet, yeniden bir arada olmanın sonsuz sevincini yaşıyorum. Hasan Bey'in burada olması ayrıca bizim için çok önem taşıyor.
Evet.
Ve sayın yönetmenimiz her ne kadar elleri görünse de o sihirli dokunuşlarla bizim hayatlarımıza dokundu. Ve yakın zamanda Casablanca'ya gidiyoruz. O meşhur uçak sahnesi çekimi için.
Evet. <laughs> Oo, süper.
<laughs>
Harikasınız. Yüksek enerjinize hayranım.
Muhteşem. Bizi tanıyan pişman diyoruz, tanımayan perişan diyoruz.
Eyvallah.
Saray'la birlikte dumansız hayata evet diyoruz. Hayat çok güzel ama istediğiniz kadar içebilirsiniz diyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Yasak yok.
Eyvallah.
Bir kere düşünün.
Ben de artık kullanmıyorum.
Evet, sizi kutluyorum.
50 seneden sonra başardım.
Kutluyorum. Siz çok büyük bir
Ama
<laughs> Eyvallah.
örneksiniz.
büyük o ben Öğretilerinizi dinledim efendim şeyde, YouTube'da.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Hep böyle birlikte yan yana, gönül gönüle olmanız dileğiyle. Öpüyorum.
Eldivenimi çıkardım.
Eyvallah. Sevgililerimiz. Eyvallah.
Varsa belki borcumuzu verelim. Ozan Bey eller.
Efendim, Sarı Ay Derneği'nin düzenlediği keyifli bir Boğaz yolculuğu sonrası Başkanımız Şahan Bey'leyiz. Buyurun, nasıl buldunuz, organize ettiğiniz bu muhteşem geziyi?
Çok teşekkür ediyoruz. Üsküdar Belediyesi'nin sağladığı tekne turunu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. 16 Ekim 2025 Perşembe günü. Yine tüm etkinliklerimizde olduğu gibi çok keyifli, çok güzel geçti. Gönülden katılımcı arkadaşlarımız, dostlarımızla 250 kişinin üzerinde bir katılımla çok keyifliydi. Müzik ağırlıklı bu defa. Başka tür etkinliklerden ziyade müzik odaklı olduk. Sağ olsun müzisyen dostlarımız gönüllü olarak gelip katkıda bulundular. Çok keyifli bir gündü. Üsküdar Belediyesi'ne özellikle çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir düşünce. Halkın kullanımını açıyorlar bu şekilde. Özellikle de sivil toplum kuruluşlarının organizasyonları için bunu bu şekilde bu hizmeti sağlamaları çok değerli. Kendilerine çok teşekkür ediyorum gönülden. Katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. Hepsi ayaklarına sağlık, gönüllerine sağlık. Her zaman olduğu gibi bugün de buradaydılar. Sizin de varlığınız çok değer kattı. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Görüştüğümüze çok çok memnun oldum.
Sağ olun, var olun.
Etkinliklerimiz devam edecek, çalışmalarımız devam edecek. Katılan herkes gönüllü ve gönülden katılıyor. Hemen hemen şimdiye kadar hiç rastlamadık laf olsun diye bizimle bulunan, yol alan kişilere. Bu anlamda çok mutluyuz, çok memnunuz. Sezonu da açmış gibi olduk.
Çok iyi oldu.
2025 yılının sonbaharında güzel bir çalışmayla başlamış olduk. Harika şeyler yapacağız.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sarıay Derneği'nin düzenlediği Güzel Boğaz Gezisi'nin
Tüm organizasyon.
hanımefendi mimarı ile birlikteyiz. Kameramanımız, yönetmenimiz Tokatlı. Organizasyonu sağlayan hanımefendi Tokatlı.
Tokatlı.
Ben de bir nacizane Tokatlı olarak
Tokatlılara bir alkış alıyoruz.
Voltran'ı oluşturduk, sacrak ayağını oluşturduk.
<laughs> Evet.
Gelsin bakalım bugün hakkındaki değerlendirmeleriniz.
İstanbul. Biz Tokatlılar her yerde varız. Ve ardımızda hep başarılarla varız.
İşte burada üç hemşeri bugün bu geziyi yaptık. SARIAY Derneği'ni daha iyi noktalara taşımak için böyle bir organizasyon yaptık. Çok da başarılı oldu bence. Doğru mu? Başarılı mıydı?
Evet. Çok keyif aldık.
Başarılı oldu. Çok keyifliydi.
Müzisyen arkadaşları da çok başarılıydılar.
Müzik, eğlence, yeme, içme her şey güzeldi.
Evet.
Ben organize ettim ama asıl Üsküdar Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanımız
Sinem Dedetaş hanımefendi bu konularda çok iyidir.
Sinem Hanımefendi'ye özellikle çok teşekkür ediyorum. İnşallah en yakın tarihte yine kendisini ben bir ziyaret edeceğim. Bu etkinliği sağlamamızda bize en büyük desteği veren SARIAY Derneği Başkanı Sayın Doktor Şahan Can Şahan Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. İyi ki var kendisi. O olmasaydı bu etkinliği de biz böyle başarıyla yapabilir miydik?
Bir teşekkür Sururi'ye, bir teşekkür de Hacer Hanım size. Kenarından ben de alırım.
O zaman bir teşekkür daha borcum var benim efendim. Sayın Sururi Ballıdağ'a çok yürekten en büyük teşekkürler ediyorum. Ve Kırmızı Sohbetler'in baş aktörü kıymetli hemşerime çok teşekkür ediyorum.
Namı değer. Biz teşekkür ederiz efendim.
Ben de yaklaşık 1,5 yıldır SARIAY Derneği ile birlikte hareket ediyorum. SARIAY Derneği'nin yaptığı çalışmaları imkanlar dahilinde ekranlara yansıtmaya, sosyal medya hesaplarımızdan duyurmaya çalışıyoruz. Bu gezimize birçok dernek iştirak etti. Bütün bu organizasyonun başında mimarı olarak SARIAY Dernek Başkanımız Sayın Doktor Can Şahan ve organizasyonun bütün emeğini çeken hemşerim, yanımda duran güzel hanımefendi Hacer Çoban ablamıza da şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah sigarasız, dumansız ve bütün bağımlılıklardan kurtarılmış olarak yeni gezilerde buluşmak dileğiyle sevgiler.
Harika oldu bu.
Atilla Alinçer, tiyatrocu ve oyuncuyum. SARIAY Derneği'nin düzenlemiş olduğu sigaraya karşı bir gezintiye katıldım. Çok güzel geçti. Üsküdar Belediyesi Başkanı Sinem Dedetaş'a çok teşekkür ediyoruz. Ve bu olayı bir şiirle bağlamak istiyorum. Hangi ayrılık diyeceğim? Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi lafın dokundu sana böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren seni benden götüren, beni bir kuş gibi öttüren? Hangi kırılası eller dolanır şimdi kırılası belinde? Hangi rüzgar şarkı söyler o ay tanrıcası teninde?
Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsam, hangi kapıyı omuzlayıp kırsam, hangi meyhanede delilenip hangi masaları dağıtsam? Ben de bu sersem başımı karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam. Teşekkür ediyorum.